Geçen gün gitmişsin çocuklar laf etmişsin. Oğlum bak senin var ya ne var ya adam ol oğlum, adam adam. Tamam abi. Adam olasın ha. Kimsin oğlum sen? Efendim aşkım. Ya aşkım şurada bir racon kesiyorsun, hep böyle yapıyorsun ya. Akşam bulaşıkları ben yıkamayacağım lan görüyorsun. Oğlum. Ya çok güzeldir ya. B, M, V, dinime, imanıma, arabadır ya. Çok güzeldir ya. Valla bakın. Evet Onur, nereye gidiyoruz? Karya. Ya Kartepe'ye gidiyoruz arkadaşlar. O biraz kendini bilmiyor gerizekalı. B, M, V. Evet.
Arkadaşlar.
Dinime.
İmanımı.
Arabadır.
Yo.
Arkadaşlar ya kızlar gerçekten çok düşkün BMW'ye ya.
Oğlum burada balkon var lan.
Sarıftır sarıftır gerizekalı. Evet.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Lan sen benim elimi tuttun İbne, beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben bokunu çekmedim beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy. Oğlum.
Olsanız ilk ne yapardınız?
Evlenip gratis'e giderdim.
Hocama veririm. Sevgi. Ha. Efendim kız olsanız ilk ne yapardınız?
Erkeğime masaj yapardım.
<laughs>
Valla ne yapacağımı bilmem.
Çok merak ediyorum. Vallahi ben anlamıyorum. Yok bir tane çocuk çıkmış. BMW var. Arabadır. Bu nedir oğlum? Ulan Mercedes varken seninki araba mi? BMW nedir ya? Ne bak ya. Mercedes hayattır. BMW bayattır. <laughs> Vallahi ben... Vallahi elimden kan çıkacak ama. Abi yazmış. Arabanın markası nedir? Ya söylemeyeceğim. Merak edin biraz. Meraklı melahatler siz. Siz beni her böyle soruyla sıktığınız zaman gökyüzüne bakıyorum. Hop. Vallahi en sonunda böyle kendimi boğacağım yani. Keseceğim kendimi. Vallahi elimden kan çıkacak ama. Abi yazmış. Arabanın diye. Selamun aleyküm. Arkadaşlar arabamdayım. Çok güzeldir ya. Miko araba ya. Markasını istemişsiniz. Abi markasını göster demişsiniz. Biraz merak edin. Hemen söylemeyeceğim tabii. Evet arkadaşlar. Arabamdayım. Ya araban olsun, Tofaş olsun arkadaşlar. Yani markası önemli değildir arkadaşlar. Benim arabam olunca hiçbir yere amblem bile yapıştırmadım yani. Ha, içine binen Tofaş sanıyor. Gölgüsüz değilim çok şükür. Evet arkadaşlar.
Bizde maç.
Adam gitmiş pahalı araba olmuş, herkesin gözüne sokuyor. Vallahi ben hayatta sokmam. Lüks olduğu bile anlaşılmıyor. Markası belli olmuyor. Adamlık budur işte. Velhasıl kelam gölgesiz olmayın. Yapmayın yani.
Evet arkadaşlar, çok zor bir soruyla karşınızdayım. Benim arabamın markası nedir sizce? Cevaplayın bakalım. Çok merak ettim, bilecek misiniz? Bilene öpücük var. Anneme. Adam BMW'si var, tamam mı? Her yerde paylaşmış. Bir insan BMW'si olduğunu kadar belli eder mi ya? Vallahi ne kadar görgüsüz insanlar var ya. Olan var olmayan var ya. Yani bu kadar da olur mu ya? Vallahi ben kendimi keseceğim böyle.